Sedye çok güzel. Burada anlaştık. Kafa, ayak, abone ol. Ondan tamam. Abi beni buraya dümdüz yatırdılar. Sedye böyle dümdüz duruyor. Kafam burada, ayaklarım burada. Sorun yok. Ellerim de bağlı. Ama bu olayda ters olan nokta şu. Herkes bu şekilde yatıp kan veriyorsa benim ayaklar havaya böyle kalktı, göt havada. Bak sana yemin ediyorum. Abartmıyorum bak. Doktora dedim ki, doktor bey dedim bir şey sorabilir. Buyur sor dedi. Zaten hiç susmadın ki aman oğlum dedi. Sabahtan beri hepimizi güldürüyorum, bir şeyler yapıyorum dedi. Ya bırak dedim, giren bana çıkan size. Nasıl ben anlamadım ki ya. Bana giriyor, siz zevk alıyorsunuz bu işten, anlamadım ki dedim ondan sonra. Neyse doktor bey dedim normalde kan nasıl verilir, yatırılır falan filan. Ben orada kan veriyorlar, ben artık iğne girmiş sıkıntı yok falan. Dedim ki benim niye ayaklar havada? Doktor bey dedi kan böyle verilir. Bana dedim burada bir şey demek mi istiyorsunuz dedim. Mesela orada bana demek istiyor ki sen kan vermezsen adamın götünden kanı bu şekilde dediği olay buymuş demek ki. Götünden kan alırız dedikleri olay, ben onu sonradan anladım. Neyse.